Stelianos Risopoulos gemisi Yazan Said Faik Abasyanık Kış adanın sahillerine lodoslarla beraber gelirdi. Koca yemiş ağaçlarının çamlarla birleştiği adanın lodos tarafında hiçbir ev yoktur. Orada kocaman vahşi kayalar, tuhaf kuşlar ve derin uçurumlar vardır. Kalpazanlar kayasının üstünden lodos açtığı zaman adanın Poyraz tarafındaki evlerinde sessiz bir hayat başlardı. Göçler gitmiş olurdu, banyolar sökülmüş, köşkler küskün ve hayatsız dururdu. Küçük sandallar yer yer karaya çekilmiş bulunurdu. İşte balık zamanı bu zamandı. Kocaman gırgır gır kayıkları sahile başvururlar, Torik ve Palamut adanın etrafında bütün gün döner dolaşırdı kocaman kayıklar, kocaman bir şehre durmadan balık götürür, adaya para pul, bir iki çoval un, birkaç kilo et getirirlerdi. O sene kış ne kadar fazla olmuşsa, balık da o nispette az çıkmıştı. Balığın az, kışın çok olması, günah çıkartan papazı bile düşündürürdü. Sitelianus sabahtan beri çapari hazırlıyordu tamir ettiği ağlar çoktan bozulmuş, yazın hazırladığı oltalar kopmuş, kayığın boyaları dökülmüş, evin içi çoktan karma karışık olmuştu. Bu sene balık yoktu. Bu seneki göçler evvelki senekiler gibi bol keseden para harcamamışlardı. Balığı bile başka balıkçıdan almışlardı. Beş para faydalarını görmemişti. Trifon kışa girerken hastalanmıştı. Köyde ilaç pahalıydı, şehre inmek bir meseleydi. Trifon gerçi mektebe gitmiyordu ama kendi kendine çalışıyordu. Kitap, defter bile epey para tutmuştu. Stelianos yarın balığa gidecekti. Çapari'nin hindi tüylerini düzeltiyor, kopmuş, çürümüş misinalarını tamir ediyor, paslı iğneleri değiştiriyordu. Bir bol balık olsaydı Yarın da biraz gaz yağı, bir parça şeker, trifona bir pantolon, bir yün yelek, kendisine bir kasket alabilseydi. Evin içini biraz düzeltse, şehirden trifona bir iki küçük hediyecik getirseydi. Bir denizci hikayesi kitabı satın alsaydı. Bir kocaman gemi resmi bulup, Trifon'un yattığı küçücük odaya çivileseydi. Stelianos balığa akşamleyin çıktı gecenin kim bilir hangi saatinde dönecekti. Trifon büyük babasını beklerken uyuya kalmıştı. Rüya görüyordu. Bir kayanın önünde bir gemi vardı. Trifon geminin içinde mi yoksa kayanın üstünde miydi? Müthiş bir dalga her an gemiyi o büyük kayaya çarpacak gibi yaklaşıyor. Sonra nasıl oluyor bilinmez. Dalga gelip gemiye çarpıyordu. Her an o kaya ile gemi arasında bir iki kolaçlık mesafe azalacak zannedildiği halde azalmıyordu. Artmıyordu da. Bu rüya böylece devam ederken Stelianos içeri girdi. Rüzgar odanın içini karıştırdı. Bir iki fotoğraf yerlerinden düştü. Danteller uçuştu. Uyuyor muydun Trifon? Uyuyordum ya. Balık var mı baba? Yok deniz sanki bomboş. Neden acaba? Muhakkak bir canavar peyda oldu Trifon. Yoksa bu vakit balık olmaz mı? Dede sen hiç canavar gördün mü? Stelianos canavar görüp görmediğini kendi kendisine sorduğu zaman düşünür kalırdı. Fakat başkaları sorunca o kadar canavar hikayeleriyle doluydu ki o kadar gece yaraları denizin karanlık fosforlu yüzünden hışımla kocaman hayvanlar geçtiğini görmüştü ki hikayelerle hakikatleri karıştırır muhayyilesinde ve hafızasında yaşayan mahlukları denizlerde yaşamış hayvanlar gibi bulup çıkarıverirdi. Zaten deniz kadar meçhul bir şey var mıydı? Kim bilir oltaların yetişmediği, ağların serpilmediği denizlerde ne tatlı, güzel balıklar, ne haşin yırtıcı hayal edilmez canavarlar vardı. Gördüm Trifon bir kıştı. Toriye çıkmıştık. Bulunduğumuz nişanda pamuk balığı dedikleri bir canavar olduğunu işitmiştik. Bu balığın yavrusu 25 kilo ağırlığında olurmuş diye duyardık. Bu yavruları büyükler bir tehlike karşısında yutarlar, tehlike atladıktan sonra tekrar kusarlarmış. Düşün Trifon pamuk balığı ne kadar kocaman bir şey. Pamuk balığını o akşam Rüstem Çavuş yakalamıştı. Biz bütün kayıklar onun etrafını almıştık. Ben beyaz, hakikaten pamuk gibi beyaz bir mahluktu. Yalnız ağzı görülecek bir şeydi. Belki şu kapı kadar büyük. Dişleri yoktu. Rüstem Çavuş balığın karnına bıçağı daldırınca bu karnın içinde dört tane dipdiri yavru bulduk. Sonra bu hayvanın yalnızca yavrusu yakalandı mıydı? Bütün deniz karışır. O cins bütün balıklar sandallara hücum ederler, devirirlermiş. O gece böyle bir vakaya meydan vermemek için kaçmıştık. Sonra bir akşam da... Hikayeler birbirini takip eder. Trifon müphem bir korku içinde uygu verirdi. Kış ne kadar çok, ne kadar uzun olursa olsun... Balık ne kadar az çıkarsa çıksın yine yaz bildiği gibi mahrumiyetlerin içinden kafasını kaldıracak ve onu bekleyenlere gelecektir. Yukarıki iki odasında göçlerin oturduğu sarı maden toprağı sıvalı küçük evin sahibi Stelianos, Herisopoulos aşağıda zeminden üç merdivenle inilen bir odada balık ağlarını örmekle meşguldü. Küçük odanın tavanı insan boyundan yüksek olmasına rağmen insanı eğilmeye mecbur bırakan bir karanlık kilise önlerinde, deniz kenarlarında, balık ağlarının arasında sandalın içinde çıkmış sarı belirsiz fotoğrafları hayal meyal fark ettirirdi. Bu fotoğraflara baktıkça Frisopulos ailesinin büyük kızını bir kraliçe tavrı ile sandalda çekerken, küçük trifonu berrak dişleriyle gülerken görür, bütün çirkinlikleri silip süpüren alaca karanlığı sevi verirdi. Risopros ailesi bütün ölüleri ve iki tek canlısıyla güzel bir aileydi. Onları ören bir genç gözünü bozacak kadar ince ve sanatkarane dantellerle süslü bir masa örtüsünün üstünde, kırmızı boyaları dökülmüş minyatür bir rakı sürahisinin yanında, Trifon'un günlerce çalışarak yaptığı bir gemi duruyordu. Geminin yanında Stelianos'un küçük kızı ve Trifon'un anası Yovana'nın ayakta bir resmi vardı. Yovana öleli 4 sene olmuştu. Trifon şimdi 12 yaşındaydı. 8 yaşındaki Trifon'un resmi masanın üzerindeki gemi ve balık ağlarıyla beraber o sene anasının öldüğü sene çıkmıştı. Bu resim 10 yaşındaki bir çocuğun ilişemeyeceği yere asılmıştı. Stelianos Hrisopoulos'un en şayanı dikkat yeri boynuydu. Hiç kimsenin boynu bir balıkçının kafası ile vücudu arasında yükselen bu garip sütun kadar sert, dik, kararmış, adeta nasırlı ve sinirli olamaz. Buruşuk derinin üstünde rüzgarın, güneşin yaptığı etkisi çok büyüktür. Genç bir balıkçı yüzüne sıhhat, enerji, hayat ve renk ulaştıran bu sütun, yalnız balıkçılarda bu kadar devrilmez bir mahiyetle yükselir. Bir balıkçı ne kadar ihtiyar olursa olsun, derisi ne kadar buruşuk bulunursa bulunsun, her zaman kafası genç, dinç, boynu sağlam ve diktir. Stelianos Hrisopoulos hem balık ağlarını örüyor hem şarkı söylüyordu. Büyük kızını dokuz sene evvel kaçırmışlardı. Küçük kızı daha akıllı uslu çıkmış, evlenmiş, barklanmıştı. Damadı bir kış kocaman ve geniş sırtına işleyen bir rüzgara yakalanmış, kayığı batmış, kendisi zorla kurtarılmıştı. Fakat Zatürre bu çınar adamı bir on gün içinde Ara sıra evlerine gelen sıska göçlere döndürüvermişti. 16. gün sokağa çıkan Stavro 25. gün yine aynı hastalıktan ölü vermişti. Küçük kız bu kocaman kollu, sert bakışlı delikanlıyı unutmamış, verem olmuştu. Büyük oğlu ise Yunanistan'da ne yaptığı meşhuldü. Dört senedir haber alamıyordu. Küçük kızı da öldükten sonra Stelianos'un elinde avucunda Trifon'dan başka insan kalmamıştı. Trifon bu sert bakışı, bu çelik boynu, bu perişan ve laubali kıvırcık saçları, bu kuvvetli parlak dişleri babasından almıştı. Anasından ona yalnız huylar geçmişti. Birden parlayıveren çok seri neşesi vardı. Gürbüz insanlara has, açılan ve hayrete düşüren bir gülüşle gülerdi o uzun, ince, grek yüz adeta değirmileşir, gözler küçülür, sivri ince ve beyazlığından sarıca dişleri bir kutu, bir acayip kutu gibi açılırdı. Ve keder de ona birden gelirdi. Sebebi başka çocuklar için tekrar yılışık bir gülme veren her söz onu darıltır, ağlatırdı. Stelianus hem şarkı söylüyor, hem balık ağlarını tamir ediyor, hem de küçük Trifon'u düşünüyordu. Küçük Trifon'u düşünen büyük baba gülmez olur mu? Hiçbir hareket bu gülüş kadar belirsiz ve ince değildir. Onun için kimse üç yavrusunu kaybetmiş bir insan diyemezdi. Bu gülen yüz en bahtiyar insanların yüzüydü. Belki bir hile düşünen hilekar da böyle gülerdi. Belki sandalını saati iki mecidiyeye kiraya vermiş balıkçılar da böyle içten içe sırıtırlardı. Stelianos Trifon'u düşünürken kimse gelip onu rahatsız etmemeliydi. O her zaman Trifon'u düşünürdü ama bilhassa elinde iyi. Balık ağlarını örerken onun küçük yaramazlıklarını, tatlı şakalarını hatırlayabilirdi. Başka zamanlar Trifon yelken açmasın, Trifon soğuk almasın, Trifon bu havada denize girmesin, Trifon çamlarda uyumasın. Trifon sokak çocuklarıyla kavga etmesin. Bütün bunlar ihtiyarı sokak sokak dolaşmaya mecbur ederdi. O halde Trifon çok yakınlardaydı. Demek ki ne yelkende, ne balıkta, ne denizdedir. O halde Trifon neredeydi? Trifon evin önündeki çınar ağacının dibinde, üstünde otları kuruyan bir sandalyenin yanındaydı. Bir ikinci gemi yapmakla meşguldü. Bu seferki gemi 12 yaşındaki bir çocuğun yapacağı gemi değildi. Bu artık şimdiden kaptan olacağı anlaşılan bir delikanlının gemisiydi. İçinde açılmak, uzaklaşmak, seyahat arzuları dolu, hür, serazat, vatansız bir insanın gemisiydi. İçinde dalgalar, fırtınalar, sakin denizler, acayip balıklar, bambaşka bize benzemeyen, bize benzeyen insanlar dolu bir insanın tahayyüllerinin hatıralarının gemisiydi. Bu gemiyle deniz kenarına gidilir, bu geminin arkasındaki bandıra direğine bir ip bağlanır ve bu geminin yelkenleri rüzgarla şişer ve bu geminin sahibi yelkenleri pupa gidenin arkasından neler, ne başka vatanlar, ne başka sular düşünebilirdi. Trifon orada mısın? Buradayım. Bir yere kaybolma sakın. Gemi yapıyorum. Yine mi gemi? Bu seferki ötekine benzemeyecek. Kocaman bir şey olacak. Akıntı gibi koşacak. Adını ne koyacaksın geminin Trifon? Adını mı? Çocuk düşünceye dalmıştı. Aklına önce anasının ismi gelmişti. Dudaklarının ucunda Yoana ismi olduğu halde düşünüyordu. Bu ismi söylese Büyük babanın gözlerinde yine hayallerin uçuşmaya başlayacağını, hatıraların dalgalar gibi kabardığını görecekti. İhtiyar, uzun zaman sakin bir deniz gibi bekleyecek, susacaktı. Trifon, bu durgun ve ağır havaları sevmezdi. Bir daha sordu, adını mı, şey, Stelianos, Rizopoulos, koyacağım. İhtiyar, elindeki iyi dantelalarla süslü masanın üzerine bırakmış, katıla katıla gülüyor ve kendi ismi konacak geminin ismini tekrarlıyordu. Stelianos Hrisopoulos yine kahkahayla gülüyor, Stelianos Hrisopoulos diyordu. Trifon için ne yaşayan insanlar, ne çiçekler, ne akarsular ve mavi gözlü arkadaşlar bir mana ifade ederdi. Yalnız bu önüne gözlerinin içine serilen ve üzerine arka üstü yattığı zaman büyük güverteleri, boş yelkenlileri, güneşin içinde madenleri ve boyaları uçan vapurları düşünebildiği deniz ona ciğerlerine çektiği havanın kıymetini, açıkçası yaşamanın zevkini ve lezzetini verirdi. Ondan ötesi boş, ıssız, manasızdı. Toprak kendisine yelkenlerini yapmak için kereste çekiç ve keser verdiği için biraz bir şeye benzerdi. Trifon toprağı sevmez, ona hürmet ederdi. Çünkü birçok sevdikleri orada, onun altında aklın durduğu bir yerde yaşıyorlardı. Fakat toprağın üstünde koşan, onun üstünde 5-10 on para kazanmak kaygısıyla dönüp dolaşan insanlar ne tuhaf mahluklardı ve denize bir dakika durup bakmaya vakitleri olmadığını söyleyen bu insanlar ne zevksiz mahluklardı. Bu mektebe giden ufak çocuklar denizin karşısında mektebi unutup bir gün bir gece düşünceli kalamazdı. Dersler deniz kadar güzel, deniz kadar öğretici miydi acaba? Trifon denize girmeyenlerle arkadaşlık bile etmek istemezdi. Trifon denizi görmediği zaman elinde keser Mütemadiyen küçük yelkenliler, garip kayıklar yapardı. O her gün bir gemi yapar, her gün bir gemiyi söker, bir yenisine başlardı. Adanın sahilinden gelip geçen vapurlara bakar, acaba başka denizler de bu öne serilen gibi midir diye düşünürdü. Onun bir gemisi olsaydı, kocaman bir gemisi olsaydı, vinçli bir gemisi olsaydı, Hiçbir şehirde üç saatten fazla kalmadan büyük şehirlerin gece ışıklarını dört bin mesafeden son hızla geçip giderken seyretmek. Hiçbir şehirde beş saat kalmadan şehirden şehire, denizlerden denizlere, insanlardan insanlara, yurtlardan yurtlara. Bu seferki gemi güzel olacaktı. İçine insan almayacaktı ama öteki yaptıklarına hiç benzemeyecekti. Gemi bir gün hazırdı. Bu gemi Trifon için bir dünya demekti. Trifon bu gemi için içinde bir şeylerin çarptığını hissediyor. Bu gemiye bakarken Trifon küçük kızların önünden geçtiği zaman duyduğu yumuşaklığı, bir nevi sarsıntıyı, baş dönmesini duyuyordu. Bu gemi Trifon için mavi gözlü bir kızdı. En tuhafı bu mavi gözlü kızı Trifon kendisi yaratmıştı. Bu mavi gözlü kız da Trifon'u seviyordu. Hiç mavi gözlü sahici kızlar Trifon'u severler miydi? Stelianos Harisopolos gemisinin iskelenin poyrazı karan limanlığında ilk denize sal verildiği gün bir öğle üstüydü. Gemi bir metre uzunluğundaydı. Beyaza boyanmıştı. Baş tarafına büyük yatlarda olduğu gibi yaldızlı bir çiçek işlenmişti. Onun aşağısında bir demir deliği vardı. Orada demir deliğinde küçük, ile parlatılmış dökme bir kurşun gözüküyordu. Onun yanı başına yaldızlı boya ile geminin ismi Stelianos Hrysopoulos yazılmıştı. Gemi üç filikalıydı. Filikalardan biri dört köşeli, yelken, sakız gibi beyaz, kalın ve temizdi. Trifon günlerce bu yelkeni beyazlatmak için uğraşmış, Bezi kezzaplarla yıkamış silmişti. Güvertede her şey ince, sarı pirinç tellerle tutturulmuş, mahirane bir şekilde her şey birbirine sarı iplerle bağlanmıştı. Yelkenler müteharrikti. Yine güvertede herhangi bir kotranın bütün teferruatı göze çarpıyordu. Kamera delikleri yapılmıştı. Kamera deliklerinin üstleri küçücük camlarla örtülmüş, ve camların etrafı sarı boyayla bir pirinç madeni rengiyle parlatılmıştı. Bu geminin içinde insan küçücük minyatür tayfalar tahayyül ediyor, bir gülüver seyahatnamesi okuyor gibi oluyordu. Geminin bayrağı kırmızıydı. Bayrağın ortasına bir istifham işareti koymuştu. İstifham işaretli bir geminin okyanusu açtığını telefon'a söylemişlerdi bayrak direğine Trifon dedesinin uzatmalarını para ketalarını yaptığı İngiliz siciminden bağlamıştı. Kimi suya bırakılır bırakılmaz sanki canlıymış gibi mütereddit bir hal aldı. Daha rüzgar almamıştı. İskele rüzgarı kesiyordu. İskelenin hizasına kadar bu vaziyette gitti. Tam o hizaya gelir gelmez yan yatarak bütün yelkenleri şişti. İngiliz siciminin yumağı bitinceye kadar adeta bir uçurtma gibi uçtu. Trifon günlerce bu oyunla oynadı. Artık dedesi onu merak etmiyor. Oraya çakılların içine uzandığını, hafif meltemle kayıp giden gemisinin sicimini bırakıp topladığını, balık ağlarını ördüğü yerden biliyordu. Köyün bütün çocukları hatta Japon mağazalarından, oyuncakçı dükkanlarından alınmış motorlu sandallara, yeşil ve beyaz boyalı yelkenlere sahip olanlar bile bir büyük çam ağacının dibindeki konferansta hazır bulundular. Stelianos, Risopolos gemisini batırmak için bütün tertibat hazırdı. Çocukların içinde derhal mühendisler peyda olmuş, toplar yapılmış, tüfekler hazırlanmış, kocaman taşlar bir kenara yığılmıştı. Trifon, her zamanki gibi boyu kadar gemisiyle deniz kenarına inmişti. Ses seda yoktu. Gemiye çoktandır tertibatsız, münferit peyda olan düşmanlar ortada gözükmüyordu. Trifon banyoların kenarına hazırladığı, çocukların her gün bozduğu kızağı da dokunulmamış bir halde buldu. Gemisini oraya yerleştirdi, öndeki tahtayı çeker çekmez yağlanmış kızaktan gemi hızla kaydı, suya gömüldü hafif bir keşişleme esiyordu. Sicim gitgide boşanıyor, gemi hafif yan yatarak pupa gidiyordu. İşte o zaman soba borusundan yapılan top küçük çamların içinde patladı. Geminin yanına isabet eden taş ona biraz daha hız vermiş, gemi büsbütün yan yatmış gidiyordu. Bir ikinci bir üçüncü top patladı fakat isabet vaki olmadı. Telefon şaşırmış, gemiyi geri çekmeye imkan bulamamıştı. Üçüncü topun sesinden sonra Trifon büsbütün şaşırmış, Sicimi de elinden bırakmıştı. Prisopolos gemisi alabildiğini koşuyordu. Bu sırada 16 çocuk aralarında motorlu sandallara, altın yaldızlı güvertelerinde yalancı insanlar bulunan kotralara sahip çocuklar da bulunan 16 çocuk ellerindeki ve ceplerindeki taşlarla beraber fırladılar. Stelianos Hrisopoulos gemisini batırdılar.